Dört duvar arasında aşkınızı kaybetmekten mi korkuyorsunuz? Yaşlanmanın bir zamanlar sahip olduğunuz enerjiyi, özgüveni ve bağlantıyı sessizce çalmasından mı endişe ediyorsunuz? Eğer siz de en güzel yakınlık günlerinizin kayıp gittiğini düşünerek rahatsız oldunuz mu? O yüzden ne yapıyorsanız bırakın ve okumaya devam edin. Çünkü önümüzdeki birkaç dakika içinde mutfağınızda zaten bulunan bir çözümü keşfedeceğiz. Ve bunu bir kez öğrendiğinizde normal sebzelere bir daha asla aynı şekilde bakmayabilirsiniz. Ben Dr. James, 30 yılı aşkın süredir erkek sağlığı uzmanıyım. 60 yaş üstü yetişkinlerin canlılıklarını ve bağlantılarını yeniden kazanmalarına destek oluyoruz. Riskli ilaçlar veya aşırı önlemler olmadan. 10 yıllardır rahatsız edici bir eğilim gözlemliyorum. 60 yaş üstü erkekler, dolaşım sistemindeki gerilemeden sessizce muzdarip olurlar. Genellikle soğuk el veya ayaklarla başlar veya enerjide hafif bir düşüş. Daha da endişe verici olanı yatakta kendilerini daha az başarılı, daha az özgüvenli, daha az bağlantılı ve durum üzerinde daha az kontrol sahibi hissetmeleridir. Genel tıbbi tahminlere göre 60 yaş üstü erkeklerin neredeyse yarısı bir tür dolaşım bozukluğu yaşıyor. Ve bu sadece kalbinizi veya nefes nefese kalmadan merdiven çıkma yeteneğinizi etkilemiyor. Aynı zamanda en mahrem anlarınıza, sizi canlı, enerjik ve sevdiklerinize yakın hissettiren anlarınıza da dokunur. Ne yazık ki pek çok kişi basit bir çözümün olduğunu bilmiyor. Bunun normal yaşlanma olduğunu düşünüp bununla baş etmeye çalışıyorlar. Ancak bu uyarı işaretlerini görmezden gelmek daha derin sorunlara yol açabilir. Enerjide daha belirgin düşüşler, kalpte daha fazla baskı ve ilişkide duygusal mesafe. Ama iyi haber şu: bu eksik hissini yeni normaliniz olarak kabul etmek zorunda değilsiniz. Ateşi kelimenin tam anlamıyla içeriden yeniden canlandırmanın doğal bir yolu var. Ve hayır, bu bir ilaç, besin takviyesi ya da çılgın bir gizli teknik değil. Buzdolabınızın sebzelik çekmecesinde olabilir, okumaya devam edin. Çünkü size 4 sebzenin dolaşımınızı nasıl canlandırabileceğini göstereceğim. Evet, kan akışını iyileştirin. Hatta önemli olan yerlerde bile ve samimiyetinizi doğal ve kendinize özgü bir şekilde canlandırın.
Eğer kendinizi umutsuzluğa kapılmış hissediyorsanız veya basit bir çözüm olup olmadığını merak ediyorsanız doğru yerdesiniz. Birazdan bu 4 sebzeyi inceleyeceğiz ve kan damarlarını nasıl açtıklarını öğreneceğiz. Kardiyovasküler sisteminizi destekleyin ve yakınlık hissini yeniden canlandırın. Ve 60 yaşından sonra da güçlü, hareketli ve bağlantıda kalmak için diğer önemli ipuçlarını kaçırmamak istiyorsanız, kanalıma abone olun ve bildirim zilini açın. Her hafta genel mahremiyet sağlığı için diğer temel çözümleri inceleyeceğiz. Trafik, mobilite ve daha fazlası. Eğer bu yazıyı şu ana kadar faydalı bulduysanız yorumlara 1 yazın. Aksi takdirde 0 yazın ve bana sorularınızın veya endişelerinizin ne olduğunu söyleyin. Bu yolculukta size destek olmak için buradayım. Zaten buraya kadar geldiniz, hayatınızı değiştirecek bu bilgiyi kaçırmayın. Şimdi asıl konuya gelelim. Enerjinizi geri kazanmada fark yaratabilecek 4 sebze. Eksikliğini hissettiğiniz bağ ve güven. En ünlüsünden en beklenmedik olanına doğru bu trafik artırıcıları geri sayım halinde inceleyeceğiz. Her birinin vücudunuzun doğal süreçleriyle nasıl etkileşime girerek kan dolaşımını iyileştirdiğini tam olarak anlayacaksınız. İltihabı azaltır ve kaybolduğunu düşündüğünüz o canlılık hissini yeniden canlandırır. Birinci pancar, doğal nitrik oksit güçlendirici. Hastalarımın çoğunu şaşırtan bir sebzeyle başlayalım. Pancar. Eğer hiç pancar mı, gerçekten mi doktor diye düşündüyseniz yalnız değilsiniz. Ama gerçek şu ki, pancar dolaşım açısından en güçlü besinlerden biridir. Özellikle yakınlıklarını canlandırmak isteyen yaşlılar için. Pancar neden bu kadar güçlüdür? Nitrik oksit üretimi. Pancar doğal nitratlarla doludur. Vücudunuz bu nitratları kan damarlarını gevşeten ve genişleten bir molekül olan nitrik okside dönüştürür. Bu, cinsel ilişki için hayati önem taşıyan bölgeler de dahil olmak üzere vücuttaki kan akışının daha iyi olması anlamına gelir. Yaşa bağlı düşüşe karşı koyun. 60 yaşından sonra nitrik oksit üretme yeteneğimiz azalır. Bu düşüş, uzuvlarda soğukluğa, yorgunluğa ve yatakta zorlanmaya yol açabilir. Pancarla nitrik oksit seviyenizi artırarak bu düşüşün önüne geçebilir ve dolaşımınızı etkili bir şekilde artırabilirsiniz.
Destekleyici çalışmalar. Birçok klinik çalışma her gün pancar suyu içmenin faydalı olduğunu göstermektedir. Kan basıncını düşürebilir. Dayanıklılığı artırır ve dolaşımı hızlandırır. Katılımcılar sadece birkaç hafta sonra kendilerini daha enerjik hissettiklerini bildirdiler. Damar koruması, pancar betalainler ve C vitamini içerir. Atar damarlarınızın iç yüzeyini koruyan antioksidanlar. Sağlıklı damarlar kan akışının düzgün olmasını sağlar. Kalbinizin üzerindeki baskıyı azaltır ve yakınlık anlarında tepki verme yeteneğinizi geliştirir. Gerçek tanıklık, çok uzun zaman önce değil. 70 yaşında bir hastam, özellikle ellerinde ve ayaklarında içeriden soğukluk hissettiğini söyledi. Ayrıca eşiyle yakın olmak istediğinde tepki verme yeteneğinde bir azalma fark etti. Biz sade pancar salatası ve taze meyve suyu öneriyoruz. Birkaç hafta içinde ellerindeki uyuşukluk azaldı ve mahrem hayatına yeni bir kıvılcım geri döndü. Kendine güveni tavan yaptı. Kısa ipucu. Maksimum kar için. Pancarları az miktarda zeytinyağı ve limon suyuyla kavurun. Sağlıklı yağlar ve C vitamininin birleşimi besin emilimini artırır. Ve bir kere de tatlı ve lezzetli kavrulmuş pancarların tadına baktığınızda. Neden bu kadar tereddüt ettiğinizi merak edeceksiniz ama pancar, dolaşımınız için tek yeşil kahraman değil. Daha renkli kuzenlerinin gölgesinde kalan yapraklı bir şampiyon daha var. Birçok kıdemlinin görmezden gelerek tehlike altına girdiği bir şampiyon. Şimdi ikinci sebzemize geçelim. İkinci ıspanak, dolaşımın bilinmeyen kahramanı, kan dolaşımını artırabilecek basit bir yiyecek sorulduğunda. Ispanağı sıklıkla öneriyorum ama çok yaygın olduğu için çoğu zaman göz ardı ediliyor. Ispanak genel olarak sağlık ile ilişkilendirilir. Ama 60 yaş üstü kişiler için bunların ne kadar önemli olduğunu nadiren fark ederiz. Özellikle mahremiyet alanında ıspanak neden önemlidir? Nitratlar ve nitrik oksit. Pancar gibi ıspanak da nitrik okside dönüşen doğal nitratlar içerir. Sonuç, rahatlayan damarlar ve artan kan akışı enerji ve özgüvenin yeniden kazanılmasının temelidir. Magnezyum ve potasyum. Ispanak, magnezyum ve potasyumun mükemmel bir kaynağıdır. Kan basıncını düzenlemek ve kasları, damarlar dahil, esnek tutmak için gereklidir.
Yaşlandıkça atardamar sertliği gerçek bir endişe haline gelir. Ispanak bu sorunla mücadelede yardımcı olur. Hormonal destek. Magnezyum, testosteron seviyelerinin korunmasında küçük ama önemli bir rol oynar. Canlılığını korumak isteyen erkekler için anahtar. Antioksidan kalkanı. Ispanak, lutein ve C vitamini gibi antioksidanlarla doludur. Atardamar duvarlarını zamanla oluşabilecek hasarlara karşı koruyan. Sağlıklı damarlar, amak daha iyi dolaşım, ancak yakınlık anlarında daha iyi tepkiler. Hasta deneyimi yaklaşık 68 yaşlarında bir adam beni görmeye geldi. Libidonun düşmesi ve ilişkisindeki mesafenin artması nedeniyle hayal kırıklığına uğradı. Duygusal olarak yakındılar ama fiziksel temas yoktu. Mümkünse her gün yemeklerine ıspanak eklemesini tavsiye ettim. Çok basit görünüyordu ama bir ay sonra hayretle geri geldi. "Bir şeyler dönüyor," dedi bana, hem vücudunda hem de evinde. Ispanağı kullanmak için basit fikirler. Ispanağı meyve suyuna karıştırın. Bunları biraz sarımsakla kavurun. Bir sonraki kahramanımız. Salatalarınıza zeytinyağı ve limon suyu ile çiğ olarak ekleyin. Ispanak kendi başına dönüştürücü bir özelliğe sahip. Ancak kan dolaşımını hızlandıran diğer besinlerle birlikte tüketildiğinde çok daha etkili olurlar. Ve bir sonraki maddemiz sadece damarları açmıyor, onları temizliyor. Binlerce yıldır kullanılan, çoğu zaman mutfağınızda saklı duran kadim bir çaredir. Hadi keşfedelim. Üçüncü sarımsak, sirkülasyon temizleyici. Zayıf kan dolaşımı ve düşük cinsel ilişkiye gerçekten bütünsel bir çözüm mü arıyorsunuz? Sarımsak en iyi dostunuz olabilir. Sadece bir lezzet arttırıcı değil. Neredeyse doğal bir ilaç gibi, değil mi şüpheci? Seni suçlamıyorum. Hastalarımın çoğu başlangıçta öyle oluyor. Ama sonuçlar çoğu zaman kendi adına konuşuyor. Sarımsağın gizli silahı allicin ve vazodilatasyon. Taze sarımsağı ezdiğinizde veya doğradığınızda allisin adı verilen bir bileşiğin salgılanmasını sağlar. Allicin damar sisteminiz üzerinde etkilidir. Bir başka deyişle kan damarlarınızın gevşemesine ve genişlemesine yardımcı olur. Vücudun her yerinde, özellikle cinsel ilişki bölgelerinde kan dolaşımını kolaylaştırır. Doğal iltihap giderici. Sarımsağın iltihabı azalttığı yapılan araştırmalarla ortaya konmuştur. Atardamar tıkanıklıklarının sessiz suçlularından biri. Daha az iltihap, daha iyi kan akışı ve daha az fiziksel engel.
Kalp sağlığı ve daha fazlası. Ulusal Sağlık Enstitülerinin NIA yaptığı araştırma, sarımsağın kalp sağlığını korumadaki rolünü vurguluyor. Sağlıklı kan basıncının sabit tutulması, sağlam bir samimi yaşamın temellerini korumak, sürekli ve nazik destek. Sarımsağın faydası. Bazı ilaçların testere dişi etkisi olmadan yavaş yavaş etki etmesidir. Zamanla günlük olarak sarımsak tüketmek kendinizi hissetme şeklinizi gerçekten iyileştirebilir. Gerçek etki bir keresinde 71 yaşında bir adama eşlik etmiştim. Doktorundan cinsel ilişkiye yardımcı ilaçlar için reçete istemek üzere olan kişi bunun yerine daha doğal bir yaklaşımı denemeye karar verdi. Taze sarımsak, hafifçe pişirilmiş veya çiğ olarak akşam yemeklerinin vazgeçilmez bir malzemesi haline geldi. 6 hafta içinde gerçek bir değişiklik fark etti. Kan dolaşımı daha iyiye gidiyordu. Atardamarlarındaki sertliğin azalması ve partneriyle arasındaki güvenin yeniden artması. Pişirme ipucu. Maksimum allicin açığa çıkarmak için. Sarımsağınızı doğrayın veya ezin ve pişirmeden önce yaklaşık 1 dakika kadar bekletin. Faydalı özelliklerini daha da korumak için pişirme işleminin sonuna doğru ekleyin. Ancak sarımsağın etkisini etkileyici buluyorsanız, listemizdeki son sebzeyi keşfedene kadar bekleyin. Antik kültürlerde erkeksi enerji ve arzunun kaynağı olarak kabul edilen hafif, gevrek bir saptır. Hemen inceleyelim. Dördüncü kereviz, sessiz dolaşım güçlendirici kereviz. 60 yaşından sonra yakınlığı yeniden canlandırmak için aklınıza gelecek son sebzedir muhtemelen. Çoğu zaman daha renkli yiyeceklerin gölgesinde kalsa da eksik olan şey şöhretidir. Bunu dolaşıma olan güçlü faydalarıyla telafi ediyor. Kerevizin güçlü özellikleri. Damar gevşetici ftalitler. Kereviz, ftalit adı verilen aktif bileşikler içerir. Atardamar duvarları etrafındaki dokuları gevşeterek kanın daha serbestçe akmasını sağlar. Hidrasyon ve elektrolitler. Su ve potasyum ve magnezyum gibi temel mineraller açısından zengindir. Kereviz vücuttaki su dengesinin korunmasına yardımcı olur. İyi sıvı tüketimi optimum kan dolaşımını destekler. Kan basıncının düzenlenmesi. Fazla sodyumun atılmasını kolaylaştırarak kereviz kan basıncını dengelemeye yardımcı olabilir ve kanın vücudunuzun ihtiyaç duyduğu her yere kolayca akmasını sağlamak için istikrarlı bir basınç şarttır. Hormonal destek için apigenin. Apigenin kerevizde bulunan doğal bir bileşiktir. İyi testosteron seviyelerinin korunmasıyla bağlantılıdır. Erkeklerde bu motivasyon, özgüven ve o meşhur içsel dürtü için olmazsa olmazdır.
Hasta geri bildirimi, fiziksel olarak işlev göremediğini hisseden 66 yaşındaki Richard'ı ele alalım. Ama enerji ve tutku kıvılcımı olmadığı için sabah rutinine 2 sap kereviz ekledik. Yaklaşık 3 hafta sonra şaşırtıcı bir şey fark etti. Hafif ama gerçek bir enerji artışı, kan basıncında hafif bir düşüş ve partneriyle yakınlaştığı anlarda yeni bir sıcaklık hissi. Kerevizi tüketmenin kolay yolları, kerevizi çubuklar halinde kesin ve badem ezmesiyle birlikte atıştırmalık olarak tüketin. Çorbalarınıza, güveçlerinize veya sotelerinize ekleyebilirsiniz. Kan dolaşımınızı artırmak için sabahları kereviz suyu içmeyi deneyin. Şimdiye kadar 4 önemli sebzeyi inceledik. Pancar, ıspanak, sarımsak ve kereviz. Sadece dolaşımınızı değil, tüm vücudunuzu dönüştürebilir. Ama aynı zamanda yakınlık, enerji ve yaşlanmayla olan ilişkiniz. Eğer bu dördünü etkileyici bulduysanız, unutmayın ki bu, sağlığa yönelik daha bütünsel bir yaklaşımın sadece başlangıcıdır. Bu besinleri orta düzeyde fiziksel aktiviteyle birleştirdiğinizde stres yönetimi sağlanıyor ve diğer sağlıklı alışkanlıklar etkileri gerçekten dönüştürücü olabilir. Ama bir adım geriye gidelim ve daha büyük resme bakalım. Çünkü bu sebzelerin her biri tek başına güçlü olduğu gibi bir arada da güçlüdür. Onlar daha da güçlü bir şeyi temsil ediyorlar. Zihniyet değişikliği, gündelik yiyecekleri olası yakınlık ilaçları olarak görmek. Önemli noktaları özetleyelim ve noktaları birleştirelim. Birinci nokta pancar. Güçlü bir nitrik oksit güçlendirici. Damarlarınızın gevşemesine ve besinlerin vücudunuzun her yerine taşınmasına yardımcı olur. Hem fiziksel hem de cinsel açıdan yaşlanmanın etkilerini tersine çevirebilir. İkinci ıspanak, sessiz kahraman. Damarların esnek kalmasını sağlayan nitrat, magnezyum ve potasyum açısından zengindir. Dengeli hormonlar ve sağlıklı atardamarlar, sürdürülebilir enerji ve bağlantıyı destekler. Üçüncü sarımsak. Allicin içeren dolaşım temizleyici. Damarları rahatlatır ve iltihapla savaşır. Kalbi ve mahremiyeti desteklemek için kan akışının düzgünleştirilmesini sağlar. Dördüncü kereviz. Hafif ama güçlü. Bu çıtır sebze kan basıncınızı düzenlemeye ve vücudunuzun su ihtiyacını gidermeye yardımcı olur. Ve hormonları desteklemek için apigenin içerir. Sizi samimi bağların kurulacağı anlara hazırlarken büyük gerçek. Sebzeler gerçekten kendimi tekrar kendim gibi hissetmemi sağlayabilir mi diye merak ediyor olabilirsiniz. Kısa cevap, kesinlikle.
Vücudunuzu kan dolaşımını hızlandıran bu besinlerle beslediğinizde sadece vitamin ve mineral tüketmekten daha fazlasını yapıyorsunuz. Temel bir süreci, yani iyi bir kan dolaşımını yeniden sağlarsınız. Enerjinizi, özgüveninizi ve başkalarıyla bağlantı kurma yeteneğinizi destekleyen, vücudunuzun zarif bir şekilde yaşlanmasını sağlarken komplikasyonlardan da kaçınmış olursunuz ve söndüğünü sandığın bir kıvılcımı yeniden canlandır, yaşlanmak doğaldır. Ancak bu, yakınlığın veya fiziksel bağlantının zevklerinden vazgeçmek anlamına gelmiyor. Hayatınızın bu yeni evresinde yiyecekler sizin müttefikiniz olabilir. Her lokma bir özen eylemine dönüşüyor. 60'tan sonra her şey biter söylemine karşı bir açıklama. Küçük ve düzenli değişiklikler olağanüstü sonuçlara yol açabilir. Daha sıcak eller, daha fazla dayanıklılık ve yaşınız kaç olursa olsun gelişen duygusal bir bağ. Güçlendirme. Unutmayın, başlamak için asla geç değildir. Küçük adımlar bile büyük gelişmelere yol açabilir. Garnitürü pancar salatasıyla değiştirin. Sabah omletinize bir avuç ıspanak ekleyin. Akşam yemeğinde sarımsak soteleyin, öğün aralarında kereviz sapı atıştırın. Zamanla bu seçimler birikerek kardiyovasküler sisteminizi besler ve kaybolduğunu düşündüğünüz enerjiyi uyandırın. Canlı, kendinize güvenen ve tam anlamıyla bağlantılı hissetmeyi hak ediyorsunuz. Hiç kimsenin, hatta kendinizin bile canlılığın ve yakınlığın sadece gençlere mahsus bir ayrıcalık olduğuna sizi inandırmasına izin vermeyin. İyi seçilmiş bir yemek bir dönüşümü başlatabilir. Akıl hocalığı yaptığım yaşlı adamlar size şunu söyleyecektir. Bu değişikliklerin tadına bir kez vardığınızda geri dönmek istemiyoruz. Eğer bu rehber size ışık tuttuysa veya bu 4 sebzeyi denemek için motive olduysanız, hala şüpheleriniz veya sorularınız varsa yorum kısmına bir yazarak belirtin. 0 yaz ve bana seni neyin engellediğini söyle. Yardım etmek için buradayım. Lütfen bu gönderiyi veya videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açarak abone olmayı unutmayın. Böylece her yaşta dolaşım, hareketlilik ve canlılığınıza dair bir sonraki ipuçlarını kaçırmazsınız. Bu bilgiyi ara sıra sevdiğiniz biriyle paylaşın. Daha iyi bir sağlığa doğru büyük bir değişime başlamak için sadece biraz cesaretlendirmeye ihtiyaç vardır. Son olarak bir sonraki içeriklerim için bizi takip etmeye devam edin. Özerkliğinizi korumak ve sağlığınızı canlandırmak için daha da basit günlük eylemleri göreceğiz. Pahalı haplar veya karmaşık rutinler olmadan.